on bir yıldır tek başına iktidar olan A K P, Aydın'a ne vermiştir ki bundan sonra neyi vaat etmektedir? beş yıldır yerel idareyi yöneten C H P yöneticileri Aydın'ı nasıl bir kent haline dönüştürmüştür ki bundan sonra vaat ettiklerine vatandaşımız nasıl inanır? Her şeyden önce iki bin iki yılında Cennet Aydın'ımız yaşanılabilir kentler listesinde kaçıncı sıradayken bugün kaçıncı sıraya gerilemiştir? Vatandaşımızın sorgulaması gereken ve gerek genel iktidarın gerekse yerel iktidar, yerel belediye yöneticilerinin açıklaması gereken en önemli konu budur. Bugün burada Aydın ilimizin kaderini yeniden yazmak için bir araya toplanmış bulunmaktayız. Başta Büyükşehir Belediye'miz, Efeler Belediye'miz ve tüm ilçe belediyelerimizle birlikte alt ve üst yapı sorunlarını çözmüş, istihdam ve işsizlik sorununu çözmüş ve gelir paylaşımını adaletli şekilde sağlamış ve sosyal barışını tesis etmiş bir Aydın için yola çıktık. kırk dört yılı tamamlamış Milliyetçi Hareket Partisi yetişmiş ve inançlı kadroları ile, projeleriyle Aydın'ı yeniden hak ettiği yere getirmeye taliptir ve bu hususta kararlıdır. Bugün bu salondaki gözlerden gördüğüm ve yüreklerden hissettiğim kararlılıkta yolumuzun ne kadar doğru ve açık olduğunun bir göstergesidir. Tüm dava arkadaşlarımızdan isteğimiz inançlı, azimli ve kararlı bu hareketin neferleri olarak öncelikli, öncelikle kendi oy kullanacakları sandıklardan başlayarak tüm hemşerilerimizle el sıkışarak partimizi ve hedeflerimizi birebir anlatmaları ve daha önce nereye oy vermiş olursa olsun oylarına talip olduğumuzu ifade etmeleridir. Zira Büyük Aydın'ı yüreği vatan, millet ve bayrak ve Aydın sevgisiyle atan tüm hemşerilerimiz
Hedefe varmayan mızrak utansın. Koşmana baksan ey nazlı küheylan, çatlarsan doğuran kıstak utansın. Ülkü yolundan dönen herkes utansın.
Çok kıymetli dava arkadaşlarım, bugün burada şehrimiz için en önemli merhalelerden birisi olan Efeler Belediye Başkan adaylığımızın açıklanmasıyla ilgili bir araya gelmiş bulunuyoruz. Şerefli varlıklarınızla bu toplantımızı şereflendiren Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli mensuplarına, Milliyetçi Hareket Partisi'nin dostlarına, akrabalarına ve yoldaşlarına katılımlarından dolayı sonsuz minnetlerimi sunuyor. Herkese hoş geldiniz diyorum. Meselemiz mahalli idareler seçimi olduğuna göre Türkiye'nin başka problemleriyle ilgili konulara girmeden ve çok uzatmadan kısacık sizlerle bir hasbihal etmek istiyorum. Değerli dava arkadaşlarım, otuz Mart iki bin on dört tarihi Aydınlılar için bir şey ifade ediyor ve Türkiye için bir şey ifade ediyor. Türkiye için otuz Mart'ın ne ifade ettiğini bugün burada değinmeyeceğim. Ama otuz Mart Aydın için ne ifade ediyor? Hemen neyin kararını vereceğimizi sizler de bu salonda çok açık bir sözle, veciz bir sözle ifade ediyorum. otuz Mart iki bin on dört tarihinde Aydınlılar nasıl yaşamalıyızın kararını vereceklerdir. Bu nasıl yaşamalıyız? Elbette ki bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, Aydın'da oturanlar olarak nasıl yaşamalımızı, yaşamalıyızın tarifi ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak, çevre olarak, sağlık olarak, eğitim olarak bütün alanlarda nasıl yaşamalıyızın tarifini ve tanımını oylarımızla belirleyeceğiz. Nasıl yaşamalıyızı doğru tanımlayabilmemiz için evet, bugüne kadar olanı sorgulamamız gerekmektedir. Bugüne kadar sorgulamadan kaçanlar halkı bazı yanlış algılarla yönetebilmek için, kendilerinin sorgulanmaması için gelecekle ilgili projeler yaşanmalı diyor.
Gelecekle ilgili projeler yarışmalı diyorlar. Şimdi ben buradan soruyorum. iki bin dokuz yerel seçimlerinde vaat ettikleri seçim broşürlerindeki prospektüslerde, projelerde neleri vaat ettikleri ve bugün neleri yaptıkları sorgulanmadan iki bin on dörtten sonrasını karar vermek aptallıktır diyorum. Eğer iki bin dokuz iki bin on dördü sorgulamadan iki bin on beş hayallerini anlatarak vatandaşa kandırmak isteyenler de üçkağıtçıdır, düzenbazdır, hilekardır. Önce iki bin dokuz yılında bu vatandaşa ne vaat ettiler? iki bin on dört yılına gelirken bunlardan hangilerini hangi şartlarda gerçekleştirdiler? Önce bunun hesabını vatandaşa verecekler. Bir yandan Aydın'ın imkan ve kabiliyetlerini bilmeden başkalarının projeleriyle iki bin dokuzda vaat ettikleriyle hiç alakası olmayan alanlarda, hatta üzerinde soru işaretleri olan bir takım Sayıştay'ın denetim raporlarında kesin hesapları kabul edilmeyen yatırımlarla ve üzerinde bir sürü şaibe olan projeler değiştirilmiş, müelliflerin haberleri yok, yanlış projelerle yapılmamış şehirdeki bir takım şeyleri yapmış olmak insanları beraat ettirmez. Eğer siz kaynakları verimli, etkin ve yerinde kullanmıyorsanız, tekrar söylüyorum, kaynakları yerinde, etkin ve verimli kullanmıyorsanız, taş koyanın taşı taş üstüne koyanın ben kölesi olurum. Hayır. Taşı taş üstüne doğru koyanın kölesi olurum. Yoksa çok maliyetlerle ucuz işler yapanın niye kölesi olayım? Öyle bir mantık ülke için doğru bir mantık değildir. Taşı taş üstüne koymak marifet değildir. Az parayla çok iş yapmak, vatandaşın alın terini israf etmemek devlet adamlığıdır. Onun için buradan hareketle nasıl yaşamalıyızın kararını vereceğiz dedim. Şimdi siz değerli ülküdaşlarıma ve vatandaşlarıma iletilmek üzere şunları soruyorum.
iki bin dokuz yılından iki bin on dört yılına gelirken bu şehrin trafik problemi mi halloldu? Bu şehrin sağlık meselesi mi halloldu? Bu şehrin çevre meselesi mi halloldu? Bu şehrin altyapısı mı halloldu? Bu şehrin yeşil alanları mı halloldu? Bu şehrin neyi halloldu değerli arkadaşlar? iki bin dokuz yılında Aydın'da yaşayan bir vatandaşımız yağmur olduğunda evine su basıyordu. Hastaneye, doğum evine su basıyordu. Geçen sene, bu sene yağmur yağdığında doğum evine gene su bastı mı değerli arkadaşlar? Peki bundan dört sene önce yağmur yağdığında evine su basan aynı vatandaşlarımızın gene evlerine su bastı mı değerli arkadaşlar? Kanalizasyon evin içerisine çıktı mı? Peki çevre yolu yapıldı, falan yapıldı, filan yapıldı. Acaba gidip bakıyor mu vatandaşlarımız hangi standartlarda yapıldı? Battı çıktı, battı çıkamadı. Trafik kazası eskisinden daha çok oluyor. Sabah akşam orada oturan vatandaşlar pencerelerinden seyrediyorlar. Trafik problemini çözdü mü? Hayır. Peki gazetelere boy boy belediye kesesinden reklam ve Karpuzlu'dan Buharkent'e varıncaya kadar gazete dağıtılıyor. Aydın'ın otuz yıllık park problemini çözdüm. Şimdi dikkat edin. Gazetede, Aydın Kent Gazetesi'nde ve yerel gazetelerde ilanlar var. Aydın'ın otuz yıllık park problemini çözdüm. Yapılan ne? Belediyenin dört yüz araçlık otoparkı vardı. Yıkıldı. Yap işlet devret modeliyle birilerine verildi. altı yüzlük otopark yapıldı. altı yüz araçlık otopark yapıldı. Açtım emniyet müdürüne, trafikten sorumlu müdüre dedim ki müdürüm, bunu dikkatle dinleyin. iki bin on iki yılında Efeler ilçesinde sıfır kilometre tescil görüp trafiğe çıkan araç sayısı kaç? Emniyet müdürü bir saat sonra cevap verdi. Sayın milletvekili üç bin dört yüz yetmiş altı araç dedi. Yani iki bin on iki yılında Efeler ilçesine sıfır kilometre yeni üç bin dört yüz yetmiş altı araç girmiş. Peki ikinci el araçlar da var. Söke'den Aydın Merkez ilçeye gelmiştir. İzmir'den, İstanbul'dan, Denizli'den buraya araç gelmiştir. Dedim ki bunların sayısı kaç? Sayın milletvekili bunları göremiyorum dedi. Ama dedi toplam işlem gören kırk beş bin araç var dedi.
Şimdi sizler eğer matematik biliyorsanız, gerçi hanımefendiye soracağım. İki bilinmeyenli denklem çözsün, ben kendisini takdir edeceğim. İki bilinmeyenli denklemi çözen bu hesabı yapabilir.
Makam, mevki, şan, şöhret bizim için çok önemli değildir. Biz doğduğumuz, büyüdüğümüz, yaşadığımız ve de yaşamaya devam edecek olduğumuz beldemize, ilçemize, bugünlere gelmemizde olan emeklerinin karşılığı olarak onlara vefa borcumuzu ödemek üzere karşınıza aday olarak çıkıyoruz.